1976 Bozüyük doğumlu, 4 nesildir bu topraklarda yaşayan bir kardeşinizim. Evli, 3 çocuk babasıyım. Ticari esnaflık hayatıma babamın esnaf lokantasında 14 yaşında başladım. Bu esnaflığıma 27 yaşına kadar babamla birlikte devam ettim. 27 yaşında babamla birlikte yapmış olduğum esnaflık işini bırakıp 2001 yılında Bilecik Anadolu Öğretmen Lisesi'ne memur olarak atandım. Buradaki görevim pansiyon yemekhane sorumlusu olarak göreve başladım. Daha sonra 2002 yılında Bozüyük Anadolu Öğretmen Lisesi'nde göreve başladım. 2002 yılında Bozüyük Anadolu Öğretmen Lisesi'nde başladığım görevim aynı şekilde pansiyon yemekhane sorumlusu olarak görev aldım. Bu görevi 2016 yılında emekli olmak için bıraktım ve devam etmekte olan ticaretime devam etmeye başladım. 2021 yılında ticari faaliyetlerimi tamamen bitirerek esnaflığa son verdim. 17 yaşından beri gençlik hayalim olan belediye başkanlığı için araştırmalara başladım. Halkımızla birlikte gençlerimizle, kadınlarımızla, çocuklarımızla istişare yaptım. Bu istişare sonucunda Bozüyük'ümüzün neyin eksik, nelere ihtiyacı var araştırdım. Bunun sonucunda da bağımsız olarak Bozüyük Belediye Başkanlığı'na adaylığımı koydum. Adaylık koyma sebebim siyaset yapmadan da belediyeciliğin yapılabileceğini, hizmetin yapılabileceğini göstermek istedim. Ben bu zinciri kırdım. Siz gençlerimizin, kadınlarımızın da bu işi başarabileceğine inandığım için bu yolda liderlik yapmak istedim. Yüce makam olan belediye başkanlığında hep birlikte bağımsız, hür iradeyle Bozüyük'ümüzü daha yaşanabilir, daha güzel bir yer yapmak için el ele hep birlikte var mısınız diyorum.